Göz ufkunda erirken zaman, kervanlar yolculanır bir başka bilinmeze. Bekler geçidi şehir, başında duman. Aman vermez sancıdır nicedir ayrılıklar. Sızılar türkülenir inceden ince. Bir Emrah türküsüdür zaman. Çift başlı kartalların semahında ejderha kesilir de palan döken onca gidene, ya beni de götür, ya sen de gitme. Acı bir tebessümdür düşen sılasına sancılı yüreklerden ve niksar sırtlarında bir gönüldür seslenir, hasrete hasret eklenir, inceden ince.
Gönül gurbet ele varma, gönül gurbet ele varma.
Ya gelinir ya gelinmez.
Her güzele meyil verme. Ya sevilir ya sevilmez. Gel ey gel ey.
Her güzele meyil verme.
Her güzele meyil verme.
Ya sevilir ya sevilmez.
Gel gülüm gel, gel tellim gel, gel nazlım gel, gel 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 gel.
Bekler geçidi şehir, Narman düzünde bir gelin, yaran tutmuş seheri. Bir yanı yanıktır mektubun, bir yanı kahır. Boğulur da damlada umutlar, bir el dolanır da perdelerinde sazın. Yürekler divittir, gözyaşları mürekkep. Rüzgara yazılır sümmani, ceylan gözlerinde ağrırken tan, gurbet olmuştur Gürcistan.
Deryalarda yüzer bahri, deryalarda yüzer bahri. Doldur ver içeyim zehri.
Zalim gurbet elin kahrı.
Ya çekilir ya çekilmez.
Geley geley. Zalim gurbet elin kahrı.
Zalim gurbet elin kahrı.
Ya çekilir ya çekilmez.
Gel gülüm gel, gel tellim gel.
Gel nazlım gel, gel ey gel ey gel ey gel ey.
Dört mevsimin üçünde dikiliş var. Kafa tutar güneşe. Gözlerde hançer keskinliği, davullar vurur hürriyete. Tutar meydanları ağır ağır halkalar. Yüzyılların ardından kopup gelen bir bakar. Bir uğraş, bir cenk seyridir meydan. Davullar dan dan.
Emrah der ki düştüm dile, Emrah der ki düştüm dile.
Bülbül figan eder güle, güzel sevmek bir sarp kale.
Ya alınır ya alınmaz, geley geley. Bülbül figan eder güle,
bülbül figan eder güle.
Güzel sevmek bir sarp kale.
Ya alınır ya alınmaz.
Geley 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 geley.
Geley geley.
Bekler geçidi şehir, bekler Abdurrahman Gazi, bekler Yakutiye, çifteler üç kümbet Aziziye. Tanır Moskov, tanır ihanet bizi, tanır yumruğumuzdan akıttığımız kandan, tanır Fatma'nın nacağından. Bir şimşek çakıyor, yine bir şimşek, çakıyor Erzurum tabyalarından.
Bülbül figan eder güle,
bülbül figan eder güle.
Güzel sevmektir sarp kale.
Ya alınır ya alınmaz.
Geley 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 geley.
Geley geley. Bülbül figan eder güle, bülbül figan eder güle. Güzel sevmek bir sarp kale.
Ya alınır ya alınmaz.
Geley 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 geley.